Seyficim, geçmiş olsuna gelemedim. Sonra duymuşsundur. Bizim de başımızdan görünmez bir kaza geçti. Geç şöyle.
Geçmiş olsuna gelmedim. Hesap sormaya geldim. Bana niye sıktırdın?
Tövbe de Seyfo. Kimin dolmuşuna bindin buraya geldin?
Bana bak deve. Ben deveden başka bir şey bilmem. Sen beni çocuk mu belledin lan? Sen kalem efendisiyken ben beş taş için adam vuruyordum.
Ya lafını bil de öyle konuş Seyfo. Ya sok o silahı beline, çek git.
Lan kahpe! Gideyim de arkamdan sık değil mi?
Ah! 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 Ah!
Mekandan ayağına adam aldırıp raconu bozdun. Mekanında ayağından yedin, raconun bozuldu. Bir daha sakın karşıma çıkıp kafamı bozma. Kafana sıkarım.